Merhaba, bugün slime'ımız var. Evet, anam, ana, anne. Anne seni istiyorum anneciğim. Seni çok seviyorum anne.
Nedenmiş?
İşte sanki seni sevmiyorum mu dedim. Ay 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 ay. Evet. Arkadaşlar benim slime'ım cıvık oldu.
Benim çok katı oldu yani çok güzel oldu.
Arkadaşlar bunu yaptık da ama onu da video çektik değil mi Miraycığım?
Evet. Çektik ama şu anda atmadık.
Attık.
Onu attık. Onu mu attık?
Attık. Ama bunu atmadık <laughs> arkadaşlar. Şimdi bunu da atacağız. Arkadaşlar sence kim güzel giyinmiş?
Mina. Çünkü onun gömleği desenli, ben tamamen siyah.
Olsun, belki seni siyah sevenler siyah seni sever belki. Seni beğenler.
Beyaz sevenler de Mina. Siyah beyaz takımı bilenler ve olanlar aşağıya yazsın.
Oo!
Arkadaşlar.
Telefona geldi, bir şey olmaz neyse.
Siyah ve beyaz takımı bilenler ve olanlar
Yani çok sevenler demek istedim.
aşağıya yazsın.
Evet. Yorumlara yazın. Arkadaşlar sizi o kadar seviyorum ki yani istediğinizi yaparım.
Bir tek bu virüsle oynayalım.
Miray'a da kanalı yapalım mı? Yapalım mı?
Hayır. <laughs> İstemiyorum.
Niye? Video çekersin her gün. Her gün bir tane çekmen lazım. Zengin olmak için.
Ama biz şu anda arkadaşlar için yapıyoruz. Zengin olmak için değil.
Yani.
Ücretsiz yapıyoruz biz.
Evet.
Ve ben Mina'nın ilk videosunu izlediğim zaman like attım. Çünkü en iyi arkadaşım ve tek arkadaşım.
Miray'ın başka arkadaşlar var ama yani onlar da okulda değil mi Miray'cığım?
Evet.
Ve bir tek ev arkadaşı o da benim. Değil mi Miray'cığım?
Ev arkadaş derken yani asıl arkadaşı.
Evet.
Biliyor musunuz arkadaşlar, biz bebeklikten arkadaşız. Annelerimizin karnından arkadaşız. Yani.
Evet, çok arkadaşız yani.
Yani şu anda ben 7 yaşındayım.
Sizin...
Mina kaç yaşında?
Ben de 7 yaşındayım. Geleceğim yani.
Sadece doğum günü olmadı arkadaşlar. Yine de 7 yaşında, 0 yaşından 7 yaşına kadar hep buluştuk.
Evet, ben de. Aynen.
Yani en iyi arkadaşım, o yüzden en iyi arkadaşım.
Ay şuradan. Ay bunda bütün simleri aldı. Büyük yapmak istemiyor, sim almak istiyor. Böyle bir şey olmaz.
Çünkü simli olmasını istiyorum. Arkadaşlar sizce pembe ile kırmızı uyumlu mu?
Bence çok uyumlu. Baksana. Baksana çok iyi oldu. Buradan başka bir renk gibi görünüyor değil mi? Baksana.
Şeffaf.
Evet. Elimiz battı.
Özellikle benimki battı.
<laughs> Eğer yerimiz <laughs>
Ne?
biraz yok. Arkadaşlar ya. Bu arada. Sizi çok seviyoruz. Oh be, sonunda. Sonunda demedi.
Neyi?
Sen.
Neyi?
Boş ver şimdi, sonra söyle. Arkadaşlar üzülür bunu söylersen.
Gibi. <laughs>
Arkadaşlar şöyle yollayalım Miray'ı.
Tamam.
Yürü.
Tamam.
Ne yok yok, şaka yaptım, gel. Ne gitti. Orada vallahi annem sana çok kızar Miray'cığım, diyeyim sana.
Niye?
Kızar işte yatağıma gelirse.
Gelmez.
Arkadaşlar ben bunu yüzüme sokacağım.
Sokarsan hastalanırsın Mineciğim.
Saçlarım gitti. Bence Miray bence benimkini beğenecekler sence.
Sadece seninki daha büyük, benimki daha küçük Mineciğim.
Yani aynı hep yer, renkleri de aynı aslında.
Arkadaşlar beni görmüyor olabilirsiniz ama ben buradayım. Beni başka biri falan sanmayın yani.
Miray ama arkadaşlar üzer seni. Yorumlarda niye Miray çıkmadı der. Bence.
Geldim.
Hoş geldin.
Arkadaşlar şu an masanın üstünde oturuyorum.
Evet. <laughs> Ben de. Vallahi arkadaşlar biz bunu yapalı bayağı bir oldu yapalı değil mi?
O yüzden arkadaşlar yani oynaya oynaya doyamadık.
Evet.
Yani o yüzden video birazcık gecikti. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar.
Göremiyorsunuz. Telefon gitti.
Arkadaşlar şu an telefon sim oldu. Belki videodan görebilirsiniz ama sim oldu. Belki videodan görebilirsiniz.
Belki.
Siyah siyah noktalar var ama kırmızı.
Aslında kırmızı, evet. Belki kırmızı görürsünüz ama aslında buradan simsiyah gözüküyor. Sizi çok seviyoruz. Oh, yine sonunda demedi ha.
<laughs> Gibi.
Allah'ım ben gidiyorum. Slime Mom görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay hadi.
Arkadaşlar şaka yaptık tabii ki.
Evet, tabii ki de şaka. Sadece videoyu durdurduk.
Komiklik yapmak için yaptık.
Evet.
Sizi güldürmek için.
Aslında bu güldürmüyor.
Sırf
İzliyor ya da.
Kötü oldu.
Arkadaşlar şimdi ben Mina'nın yaptığından yapmaya çalışacağım. O yüzden Mina'cığım slime'ını çekmen lazım.
Çekmeme gerek yok sanki küçücük çünkü. Evet ya sen orada 100 kere 1000 kere dene. O zamana kadar benim slime'ım çürür, ölür.
Ben bu slime'ı hiç çöpe atmayacağım. Ya da Dilay yedirtmeyeceğim.
<laughs>
Arkadaşlar kardeşimin adı Dilay ve slime'ları, hamurları çok yemeye çalışıyor. Bulduğu her şeyi yiyor neredeyse yani. Bulsa böcek bile yer.
Şuradan aşağıdan bir böcek alıp gelelim de yesin de <laughs> görelim. Uyandı. Şu an uyuyor. Ama benim kardeşim uyumuyor. Ses bakın şimdi arkadaşlar. Şıklatınca başlayacağım. Evet arkadaşlar şimdi şıklamaya bakın. Bakın. Biraz ses ol. Evet arkadaşlar şimdi Miray'ınkine geçelim. Hadi Miray.
Arkadaşlar şimdi ben şıklatma deneyeceğim.
Evet.
Yine belki olur diye belki
Ben dua ediyorum hem de 1000 kere.
yapayım diye mi?
Evet. Şu an benimki çok değişik bir paraşüt oldu az önce.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar olacak galiba.
Evet. Arkadaşlar. Bir şıklat bakalım.
Yok olmadı.
Şıklat.
Bakalım şıklatacak mı?
Şıklat. Bir daha bir daha olmadı. Kötü oldu.
Arkadaşlar bir dakika ben şöyle ilk önce açayım.
Evet. Benimki büyük olduğu için biraz şıklıyor sanki değil mi? İçinde birazcık daha hava olduğu için. Büyük ya. Telefon gitmedi değil mi? İyi.
Arkadaşlar
Miray baban geldi. Şıklat bakalım ben. İkimiz aynı. Neyse.
biraz da benden geliyor bu arada.
Yo. En çok Miray'dan geliyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar hadi şıklat Miray'cığım. Şu an ben yapmıyorum. Evet arkadaşlar Miray'ınki de böyleydi. Bu videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.